Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir gün. Dördüncü günden merhabalar. Bakalım nasıl rakiplerle nasıl mücadeleler vereceğiz. Elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Haydi yükselmeye devam edelim. Evet, hem No Move hem NMPZ modlarını açtım. Yine ikisinden biri. Hangisinden gelirse okeyiz. NMPZ'nin multi bir şeyler. Fransız bir rakip geldi. Hemen merhabalar diyelim. İlk rakibimiz 1400 lira bir rakip. Bu maçı alırsak ciddi puan kazanırız. Meksika'da olduğumuzu düşünüyorum. Biraz düzlük bir alan. O benden daha önce bastı. Elim şurada kalsın bir. Yani biraz daha Durango gideceğim ben buraya. Aa, Brezilya. Çok bayağı çok mantıklı, çok mantıklı. Hızlı oynayıp beni ters köşeye getirdi. Tamam. Günün ilk tahmini, günün ilk oyunu. Olur böyle deyip çevirmeye çalışalım. Tıp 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 tıp. Tamam, geri geldim. Ya Avustralya. Okaliptuslarımızı görüyoruz. Daha New South Wales gideceğim. Biraz daha şöyle kıyı kenarı gidilebilir. O da benzer bir yer gelmiş. Biraz daha kuzeyimizmiş. Tamam. NMPZ in, Multis out. Rakibimizin tam ismi buymuş. Hindistan'dayız öncelikle, onu söyleyebilirim. Bir yazı görebiliyor muyum? Buna bakıyorum. Şimdi aşırı düzlük, kuzey tarafları, Uttar Pradesh tarafları düşünüyorum öncelikle. Öyle de yapacağım. Şöyle bir Lucknow civarı basayım. Bihar'daymışız. Tamam. Oyunu uzatıp çarpanlı roundlarda oyunu almaya çalışacağım. Şimdi burası için açıkçası ilk tahminim İtalya. Şöyle bir Milan tarafları olabilir. Sanki, değil mi? Sanırım böyle basacağım. Başka bir yer olabilir mi? Mesela Hırvat zannetmiyorum. Olmaz. Fransa olur mu? Fransa olur mu bak? Bak emin değilim. Ben yine de şöyle kalacağım. Biraz daha şöyle kalacağım ya. Hırvat. Aa, Hırvat tahmin doğru. Tamam, çarpan round değil. Kızım. Hayır, ısırma ya ama. Bu aralar bir kötü alışkanlık edindik. Hayır. Şimdi. Bir saniye. Arkadaş. Dur bakayım şurada bir. Şimdi rakibimiz tahmin yaptı. Roman gidebilirim. Polonya gidebilirim. Ama vallahi şöyle gideceğim ya. Slovak Çek arası gideceğim. Ne haber? Ne haber? Aha, rakip nereye gitti? Litvanya gitmiş. Hadi bakalım. Şimdi ilk başta Quebec civarı düşünüyorum.
Gel oyna bakayım bilekliğinle biraz gel. Quebec'te şu kısımlar benim için iyidir. Biraz da hatta şeye yakınlaşalım. Düşmana dikkat et. Bakalım. Oo, baya baya Kansas civarı. Biter mi? Bitmedi. Of, tamam. 200 canımız kaldı, biraz dikkatli. Blue. Dikkat et canım. Bak yapma. Alttan alttan beni okşuyor. Burası Hawaii falan mı acaba? İlk başta bir saniye. Yeni veterinerden geldik. Bir tık azıtta diyelim. Şimdi bence Hawaii değil. Düzenli Poltap'la bence Endonezya olabilir de adalardan biri mi acaba ya? Üf, bu kadar kaliteli yol bulmak da zor da. Şuralara gideceğim galiba. Doğru mu? Endonezya doğru, en azından Lampung'daymışız. Tamam. Okey, okey, tamam. 200 can zor dayanıyoruz. Dış etkenler bir tık da bizi zorladı. Bak burası için güzel bir tahminim var. Açıkçası böyle Peru'nun Max kuzeyi civarları düşünüyorum. Zaten doğru değilse patlarız. Ama bu ekstra tahmin yine bizi kurtaracak gibi. En azından. Bakayım şuna. Emin değilim de güzel bir tahmindir. O da Peru'nun altına gitmiş. Yes. Bu kadar. GG. Tamam. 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 İlk oyundan winimizi alıyoruz. Zorlu bir maçtı. 200 candan zor çevirdik. Böyle başladık. Umarım bu şekilde devam eder. Bugün şöyle 1400'lere yaklaşırsam aşırı keyifli olur. Evet. Hani 203. Alman bir rakip. Hemen bir merhaba diyelim. Endonezya, Malezya. Malezya'da olduğumuzu düşünüyorum açıkçası ilk önce. Sarawak civarı basabilirim. Sarawak basacağım. Şurada küçük bir dağımız var. Şu yolda olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Hadi bakalım. O da Endo gelmiş. Bak. Doğru, Malezya sınırdaymışız tam. Güzel bir tahminle oyuna başladık. Rakibimizin puanı kaçtı? Bakmadım. Göremedim. Şu neymiş böyle? Yine Asya'da olduğumuzu düşünüyorum öncelikle. Endonezya yine mantıklı. Ya bak burada çok konuşmayı sevmediğim bir şey var da. Şu altımızdaki şey bizim acaba böyle Vietnam'da falan olduğumuzu söylüyor olabilir mi? Şöyle güneyine ineceğim. Aha. Harbiden öyleymiş. Yani Endonezya'da onu görmezdim. Vietnam'ı da yeterince bilmiyorum. O yüzden Vietnam tahmini yapmaya karar verdim. Çatılar Endonezya Java çatısına benziyordu ama. Şöyle güney bir Almanya düşünüyorum ilk başta. Öyle de basacağım. Dönemiyoruz değil mi etrafımıza? Bir yanlışlık olmasın. Ben bir şu baharatlara yakından bakayım.
Evet, bir tık garip bir görüntü oluşmuş olabilir. Arkada şeylerimiz varmış. Açıkçası kuzeyde olabilir miyiz? Şöyle basayım. Rüzgar gülü gördüm. Leipzig geldim. Ah be, ilk tahminim daha doğruymuş. Can ya. Ama bak ayağıma saldırmaya geliyor yine. Hayır. Gel kucağıma. Bu yaramazı kucağıma aldım bir. Şimdi. Neredeyiz? Amerika'da mıyız? Ben buraya bir Amerika geleceğim. Yine şöyle ortaya bir hedge atacağım. Ya. Umarım Avrupa'dan patlamam. Adam gitmiş. Bak Sloven. Bak geçen videoda konusu da geçti bak. Aklımda yine Slovenya vardı. Slovenya buralara benziyor abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Aha, çok tanıdık bir konum. Rakibim bastı. Burası şey olmalı yani. F11 basayım bir. Başka bir şey görüyor muyum? Böyle Karadağ civarları olabilir şu üst kısımlar. Aha. Fransa gelmiş. Güzel. Karadağ tahmin doğru. Çarpan var mıydı? Vardı, bitti. GG. Evet, geri geldim. Şöyle playleyelim. Hadi bakalım. Aha. Daha deminki arkadaş. Şöyle merhaba diyelim tekrardan. 1400'lük rakibimiz. Birazcık o puan düştü. Ben biraz artmış oldum. Puanlarımız eşitlendi. Ben buraya ya hızlı çok bir güney basmam lazım ya da Odisha civarı gelmem lazım. İlk başta çok kuzey gelmişti bana ama yani şu palmiyeler her tarafta olur. Bu kadar kuru konum Odisha'da olur. Şu kısımda da olur. Lütfen ayağımı sürüyor yine. Odisha geldim. Aa, Kambo mu? Bak, Kambo'yu göremedik. Tamam, bahane yok. Devam. Odak. Şimdi ne görüyorum? F11 basacağım. Bir şöyle bir tık daha geniş göreyim diye. Yani %100 emin değilim. Fransa falan mı gelsem acaba? Yani çok uydurabildiğimi söyleyemesem de. Buraya bir Fransa basacağım ben yani. Şöyle bir merkezine basacağım hatta. İngiltere gelmiş. Belçika. Okey. Zor bir Belçika'ydı bence. Aha. Bakın burası şu alttaki yol mu acaba? Ekvador'dayız. Biraz yukarı gelmiş. Ah, Amboto'nun yanıymış. Okey. Ekstra bir tahmin yaptım. Yol tahmini E25 yolunu tahmin etmeyi istedim. E30 yolundaymışız. Ne bu? Bak şöyler daha beyaz gözükse de bunlar biraz daha kuzey işi. Hem bu kadar kuzey olup sulak. Yani UK falan gelsem çok garip bir UK çıkar mı? Ben mi trollüyorum ya?
Ben biraz troll gidiyorum. Hadi bakalım. Patlayacağız gibi bakalım. Litvanya geldi. Baltık. Heh. Rus çıkabilirdi zaten. Buradan yine iyi yedik bu arada. Bak adam Baltık binalarına gitmiş. Bana da Baltıksı gelmişti. Ama çevre hiç alakasızdı. Şimdi UK çok mu alakalıydı? Bence o da değildi. Yine mi Rusya? Bu Rusya'da şöyle bir tahmin atacağım. Şuraya o da değil. Hadi Çelyabinsk yoluna atayım. İlk baş şu bölge gibi gelmişti de şu buraya atacaktım. Voronezh civarına. Prenses dur bakayım. Oha! Mükemmel tahmin. Buradan kaç vuruyoruz? Güzel güzel. Oyuna döndük. Oyuna döndük. Canımın içi. Hadi bakalım. Tay olduğunu düşünüyorum. Ben çok güneye gitmeyeceğim. İlk başta bir güney istemiştim. Şöyle gideceğim. Hatta biraz daha şu tarafa basabilirdim. Hızlı bastım. Belki kaçırır bir şey olur diye. Tay gelmemiş. Ben mi yanılıyorum? Meksika mı? Ben Meksika direğiyle mi karıştırdım? Ben patladım, tamam. Ters köşe yapacağız derken ava giderken avlandık. Okey. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet. Naru Jumpin. South Korea'dan merhabalar. Bak GG Korea, KR, GGTR bizim de. Kulübümüzün adı. Burası şöyle yani Saint Pierre gidebilirim. Amerikan vari geldi şu. Yani gidip şey çıkmaz değil mi? İskoç çıkmaz. Yani bilemiyorum ya. Ben Kanada'dan vazgeçiyorum. İskoçya'ya dönüyorum. Etraf bir an daha fazla buraya anımsattı. Şu beyaz çiçekler aynı şekilde. Baltık'ta gördüğümüz, Nordik ülkelerde gördüğümüz. Norveç. Tabii Norveç. Niye Norveç olmasın ki? Zordu ya. Gelmedi bilmiyorum. Adam da çok iyi tahmin atmış. Helal olsun. Asya değil. Kambo. Kambo BR mi yoksa ya da toprak biraz daha BR işi. Bence Kambo'nun direkt şeyleri de çitleri de biraz daha ince olur genelde. F11 bakacağım bir daha. Bir genişten bakayım. Ben Brezilya geliyorum buraya sanırım. Şöyle bir Minas Gerais basacağım. Biraz da kıyıya yaklaşabilirmişim. Aa, Bahia, okey. Baya baya sınır gitmiş. O kadar toprak gelmemişti bana. Palmiye de görmüyorduk. Bir tık ekstra bir tahmin yaptı bence rakibim. Burası Meksika olması lazım. Ama güneşim nerede? Güneş tam belli. Aa güneş bak. Gölgeler bu tarafa düşüyor. Güneş kuzeyde. Biz yine Brezilya'dayız. Yine Aa, No Move oynuyoruz. Şaka mı? No Move oynuyormuşuz. Ben sabahtan beri NPC'ye bakıyorum. Bir dakika. Tankı görüyorum. Mavi gibi. Ben yine şöyle geleceğim. Çevreme bakayım. Hayır dostum. Dostum dostum. Prenses. Oha. Tahmini güzelliğine bak. Teşekkürler teşekkürler. Ya vallahi <laughs> altta kedi oyalarken gelen şey tahmin. Yanlışlıkla 5K'lar. Yani şimdi Nijerya'dayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle Nijerya'ya gelelim. Çok güneydeyim ben ya. Şöyle ama bir dakika, oraya da benzetemedim. Daha da mı güneydeyim? O yüzden mi böyle? Dağ var mı? Çok göremiyorum. Bence şöyle bir orta bir tahmin atalım. Güzel. Başta NPC başlamışız ya oyuna. Hareket etmeden, şaka gibi. O kadar dikkat etmiyoruz ki. Bak şu çiçeklerimizi görüyorsunuz, yine varlar. Hatta şurada çatı mı gördüm? Değilmiş. Orman. Direkt görebilir miyim şu şeylere bağlı? Telleri gördük. Direkt göremedik. Bu bir şey değil. Zor. Yani ha, tahta direkt. Düz tahta direkt vallahi her yerde var. Amerika'da aslında çok var. Avrupa ülkelerinde, Yunanistan'da vesaire yine aşırı karşılaşıyoruz. Yani bu çevreyle Amerika basısım var birkaç şeyden dolayı. Yollardan mollardan ama çevre bir garip geldi. Şimdi bu çiçekler yani belki Baltık'ta gördüğümüz beyazlarla aynı olmayabilir. Öyle kendimi kandırabilirim. Yapraklar bakalım biraz ya. Çevreyi anlamaya çalışalım. Yok abi, Amerika'da nere olacak ki bura? Avrupa'da nere olacak? Polonya olmaz. Normal hani bu taraflara falan gelmem lazım. Ama sanki değil de Amerika gibi. Bak şu an elime bastığım yerlere alakası yok bir kere. Bu direkt ne peki? Tek izolatörlü. Vallahi bilemedim. Beynim, beynim, beynim. Yol da kalitesiz. Aa, bu emojiler de gözüküyormuş, okey. Çaresiz çevreye bakışmalar. Rakip tahminini yaptı, tamam. Karar vermeliyim. Avrupa mı Amerika mı? Bak şu direkt çok Amerika. O yüzden Amerika'da kalacağım. Buralar bak şu göl kenarı daha da kırmızı olur ama şöyle kalacağım galiba ya. Umarım patlamam. Umarım patlamam. Rakip de Amerika'ya gelmiş. North Carolina. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
Şey de atayım da. Şimdi Kore'deyiz. Şöyle çevremize bakalım. Şimdi Kore'de yani düzlük bir yer. Şimdi Kore gelelim. Belki. Böyle kıyılarda düzlük bir yer arıyorum. Ya bilemedim. Merkeze geldim, merkeze geldim. Kıyılarda düzlük yerler var da net düzlük yer bulamadım. Oy, adam da çok güzel tahmin atmış. Helal. Adamın komşu ülkesi. Hadi oradan şey verelim, kredisini verelim. Endonezya'da olduğumuzu düşünüyorum. Java'da olabiliriz. Şunun sağda. Çevreme biraz daha bakacağım. Bir şey mi gördüm? Hayvan mı var orada? Şurada mesela bir kurbağa beklerim şimdi şuralarda. Bak şuna iri baş falan olabilir. Evet, devam ediyoruz yolumuza. Bence burası Lampung. Bir tane bana şey de versin. Mesela şöyle geleceğim ben buraya. Şöyle geleceğim. Bastım gitti ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ne diyorsun ya? Aa, GG. Çok endo gelmişti ya bir an. Okey. Adam 300 canla çevirdi. Helal olsun. <clears throat> Deslav diye bir rakibimiz var. Merhabalar merhabalar. Polonyalı bir rakip. NMPZ round. Çok fazla muzumuz var. Küçük bir palmiyemiz var. Açıkçası bu palmiyeler daha çok hani Brezilya'nın Rondonia'sında vesaire var. Rondonia gitmek biraz riskli gibi geldi ama şu tarımla da gidilir. Ama Rondonia için mesela şu iç yollardan birini seçelim yol açısından dolayı. Daha Sao Paulo civarı gelmiş. Akre'deyiz. Olur. Akre olur. Akre olur. <clears throat> Etrafa bakamıyorduk değil mi? Şimdi Amerika'dayız zaten. Hani şöyle bir gelebiliriz. Carolinalar benim için South Carolina burası için okeydir. Meksika gelmiş. Alabama'dayız. Okey. Bence Meksika çok iyi bir tahmin değildi. Bak yol çizgileri çok ince. Başka ne görebiliyoruz burada? Şurada bir çit mi görüyorum? Bolart mı görüyorum? Yani ondan çok emin olamadım. Şu ince bak bu kadar ince olması biraz garip ama uzun ince yol çizgilerini Fransa'da sık sık görüyoruz. Fransa gideceğim galiba ben buraya. Fransa'da biraz daha şu doğu tarafına gideyim.
<clears throat> Netherlands'den gelmiş o da. Tam aramız çıktı. Hadi Fransa lüks sınırı. Flawless gidiyoruz bu arada. Hasar almadan tamamlayabilir miyiz? Çatılarımızı görüyoruz. Muzumuz var. Böyle bir Güney Amerika ülkesindeyiz. İlk tahminim şey olacak. Kolombiya burası gibi. Biz doğrayabilecek bir şey görebiliyor muyum? Bak şurada sugar cane'ler var galiba. Sugar cane'ler sanki biraz şu taraflarda oluyor. Biraz yukarıda da olabilir. Şöyle basacağım. Çok zaman da vermeyeyim. Kolay bir round değil bence. Gelmiş mi Kolombiya? Ekvador gitmiş. Ekvador'muş. Helal olsun. Helal olsun. Benden daha iyi tahmin attı. Neresiymiş onu da görelim. Zaruma'nın doğusunda küçük bir köy yerleşkesi bir yer. Doğudan gidiyoruz. Konkret yollar var. Burası dümdüz bir Filipin olması lazım. Merkezine basacağım. Özel bir tahmin atmayacağım. O da Filipin gelmiş. Vietnam değil. Ah! <laughs> Java. Okey. Endonezya'da bu tarz beton blok yolların şeyi bayağı az. Bir de araç sağdan gidiyor gibi gözüküyordu. O görüntü bir daha ekrana gelsin bir bakayım. Yanlış görmedim yani. Amerika'dayız. Guy Wire'lardan bunu anlayabiliriz. Posta kodları yine çok benziyor. Şöyle bir Pennsylvania civarı basacağım buraya. Daha güney gelmiş. Güney olabilir bu arada. Georgia, okey. Georgia daha mantıklıydı. Ben de başta güney gidecektim. Hızlı bastık. Güney gitmedik. Sonunda fikir değiştirdim. Oyunum kapandı, geldim. Burası için tahmin yapamadık. Güneş kuzeyde, biz güneydeyiz. Bu tarz bir tarla Güney Afrika olabilir mi? Avustralya olabilir mi? Çitlerle. Avust gidiyorum ama şöyle bir Victoria atayım. Ne gitti? Amerika gitti. Uf! Neymiş bu ya? Çok zor kondu bu arada, ben <laughs> net patladım diye diyordum içimden. Avustralya çıktı, tamam. Okey, okey. Play abi, hız kesmeden devam edelim. Malte 1410, bak bu rakibi alırsak gerçekten çok ciddi puan kazanırız. Şöyle bir 20 puan alırız diye düşünüyorum. İlk başta Rus mu Ukrayna mı arasında bir lokasyon mu atayım? Daha Ukrayna yolları gibi ama. Şöyle bir F11 basacağım. Emin olamadım hala. Ya Ukrayna basıyorum. Rus çıkacak ve üzüleceğiz. Hadi bakalım. Rus gelmiş. Rus çıktı ve üzüldük. Tamam. Bile bile o zaman niye Ukrayna basıyorsun değil mi? Ben de biraz da şu bölgelere gelirdim normalde. Burası Ekvador olması lazım. Ekvador'da değil de şey mi acaba? Ekvador'a yakın bir Kolombiya mı? Şöyle düz gidecek bir yer.
Hadi bakalım. O Ekva gelmiş. Aynen bak bölgeleri tanıdık. Tamam. Zaten bu bölgeleri atmayı severim. Yol nasıl bu açı yapmış? Çok küçük bir yerdeyim, tamam. Şimdi bir aha bak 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 bak. İyi izle, iyi izle, iyi izle. Kroşa şuralar. Bugün çıkan lokasyon aynısı bir daha çıktı bak. Şurada küçük bir pislik vardı. Hırvat'ın burası çıkmıştı. Keşke daha yakından baksaymışız. 5K'larmışız daha. Bakalım ne yapacak rakibimiz. Bak bak bak, iyi izle. Mükemmel. 4995. 1.7 kilometre. Repeat. Uf, nice ya. Bak böyle bir şeye ihtiyacımız vardı işte ya. Bunu seviyoruz abi. Şöyle hızlı bir Uruguay basayım. O da geldi aynı hızla. Bu kadar ya. Aynı videoda ara ara oynadığımız birkaç oyunda aynı lokasyon çıktı. Bunun ihtimali nedir yani? Kaç yani milyon tane lokasyon vardı. Rastgele arasından çekiyor yani. Peki burası ne? Fransa mı? Bu bayağı kasvetli bir hava ya. Fransa gidiyorum. Şöyle güney şuralara gideceğim. Haydi oğlum. Rakip UK gitmiş. İspanya. Wow. Okey. 200 canı kaldı rakibin. Bir tık daha vursaymışız. Alabiliyormuşuz. Şurada ek var. Endonezya'dayız. Öncelikle hiç yağ palmiyesi görüyor muyuz? Görmüyoruz. Şu arkada bir binamız var ama. Yani buraya mı gelsem yoksa şeye mi gitsem? Sulawesi taraflarına mı gitsem? Emin olamadım. Açıkçası galiba ben buraya şey gidiyorum. Şu kalenin yollarına gideceğim. Düzensiz poltaplarımız çevre benziyor. Daha merkezi bir Endonezya sayılır. Aa, Indo gelmedi. Aa, çok ilginç. GG. Malte tekrardan. Merhabalar, merhabalar. İspanya'dayız. Şöyle bir İspanya hızlı basacağım. Önceki videoda bahsetmiştim. Bu tarz sarı reflektörler İspanya'da karşımıza çıkıyor. Guardrail içerisindeki. Tabi sadece İspanya'da yoklar. Tabi sadece İspanya'da yoklar. Dümdüz Meksika, İspanya bastık ya. Hızlı basalım diye. Murcia civarlarında bu tarz görüntüler görebiliriz ama daha dikkatli olmalıydık. Benim hatam. Çok niye bostik bu? Yani Botswana'da böyle çift yol mu var ya? Yol açısı biraz şöyle. Bir full yaklaşayım. Çift yol. Bak şurada bir beyaz bir şey gibi. Allah Allah, bu yoldayız diyeceğim. Bastım buraya.
O da gelmiş aynı yola. Aha 5K'dayız lan yaklaşık. Güzel. Çift yolumuz varmış gerçekten. A1 yolu açı ayarladım sadece ve yola bastım. Muzlarımız var. Muzlarımız var. Şöyle bir çevireyim bakacağım. Adam bastı. Yani Asya mı Güney Amerika mı emin olamıyorum. Sanırım ben buraya Asya gideceğim. Bilmiyorum. Şöyle bir ortaya basacağım ya. Kafam karıştı. Adam Peru gelmiş. Peru. Vallahi GG. GG helal olsun. Güzel tahmin. Adamek. 1460. Polonyalı Adamek. Hadi bakalım. Bu maçı alsam günü mutlu kapatırım. Argentina değil. Yani plakalar uzun gibi. Plakalar uzun olunca hani Brezilya'da olduğumuzu düşünüyorum şu an. Çevre için net bir hani state belirleyemedim. Sanırım şöyle basacağım. Merkeze. Para. Yola bakayım. Okey. Para, para, para mı diyoruz peki? Botswana diyorum. Namibya'dayız. Burası şöyle bir çapraz olması lazım. Hani şöyle çapraz. Bu çapraz da beğenmedim. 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 Genel olarak beğenmedim. Şu aralardaki çaprazlar güzelmiş. Şöyle. Bu biraz kuzeye gelmiş. Of, doğru yerdeyim. Abi bu ne kadar 5K'mız var burada? 2.8 kilometre. Bak bu tarz ülkelerde yol açılamak bayağı önemli. Nijerya'dayım. Hızlı bir şöyle basacağım. Çünkü en kırmızı topraklar şu doğuda oluyor diye. Bak şu doğu çıkabilir. Doğu çıkabilir. O da üstüme gelmiş. Ha, batı çıktı. Okey. Çünkü bak burada bu tarz ülkelerde Namibya gibi, Botswana gibi veya burada Kazakistan gibi ülkelerde, Moğolistan da aynı şekil. Ana yollarda daha çok görüntü var ve ana yolun açısını bulmak özellikle dümdüz belli bir uzaklığa kadar devam ediyorsa çok aşırı önemli. Gördüğünüz gibi kaç tane 5K yakın tahmin attık bu videoda. Şimdi konkret yollar, alıştınız siz de buna diye düşünüyorum. Asya'da Filipinler'de oluyor. Adı olarak bir şey söyleyemem. Şöyle ortaya doğru basacağım merkezi. O da aynı yere basmış. Merhabalar. <clears throat> Manila'nın hemen karşı kıyısında Limay kentindeymişiz.
Rusya olduğunu düşünüyorum. Rusya için bir tık sıkıntıya girebiliriz. Şuralara buralara geleceğim. Belki biraz buraya gelebilirdim. Bakayım rakip. Çok kuzey. Adam biliyor abi. Allah Allah. Okey. Okey. Rusya öğreneceğiz. Rusya öğreneceğiz. Ekva. Ekva değil. Bir F11 basayım. Bu ne? Bu şey ya. Guam veya Mariana diyorum bence. Şöyle basacağım. Amerikan. Ve bu şekilde gözüküyor. Arabalar da böyle. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Olur. Evet. Doğru. Guam doğru. Nice. GG. Of. Bana da başta Ekva gelmişti. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Hemen şöyle bir leaderboard bakalım. Mi diyelim. Şu an anlık skorumuz 1374. Dünyada 986.yiz. İlk 1000 içerisine girdik. Tabii yükselmeye devam edeceğiz. 1500'e kadar durmak yok dedik. 3 günümüz kaldı. Yani 1500 olur muyuz olmaz mıyız? Ya yorumlarda yazarsınız sizin tahminlerinizle. Yani ben doğruyu konuşmak gerekirse bir tık zor olduğunu düşünüyorum. Ama deneyeceğiz. Daha önce yapmadığımız bir şey değil. Elimizden geleni yapacağız. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer telefondaysanız şöyle yorumları sağa kaydırıp hype basabilirsiniz. Bunun bana faydası çok fazla. Bunun dışında sonraki videoda tekrar görüşünceye dek. Haydi kalın sağlıcakla.